Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Erenn. Bugün sizlerle arkadaşlar aktör oynayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar biz bir sanatçı ya bir insan belirliyoruz arkadaşlar. Burada işte aktör bize soru soruyor. Biz de bunları yanıtlıyoruz arkadaşlar. Ona göre seçtiğimiz kişi buluyor. Biz kimi seçelim? Ne seçelim, ne seçelim? Johnny Sins seçelim arkadaşlar. Karakteriniz erkek mi? Evet. Karakterin Türkiye'den mi? Hayır. Karakter gerçekten var mı? Karakterin. Evet. Karakterin futbolcu mu? Hayır. Karakterin... Evet ya. Karakterin öldü mü? Alex Texas diyor bak. Hayır. Karakterin porno yıldızı mı? Evet. Karakterin Los Angeles... Bilmiyorum. Karakterin orospu çocuğu mu? Evet. Karakterin gözleri yeşil mi? Hayır. Karakterin güneş. Hayır. Karakterin babası oyuncu mu? Hayır. Karakterin kel mi? Evet. Karakterin poker oyunu oynuyor mu? Oyuncusu mu? Bilmiyorum. Hayır. Karakterin diplomasız mı? Bilmiyorum. Karakterinin Alman asıllı bir... Evet, Amerikalı diye biliyorum. Zenci mi? Hayır. Karakterin çılgın mı? Evet. Karakterin Kanada doğumlu mu? Kanada doğumlu mu? Bilmiyorum. Karakterin üniversite mezunu mu? Karakterin 2015 yılında var mıydı? Evet, karakter porno oyuncusu mu? Evet. Karakterin ne? Sarışın mı? Hayır. Evet. Ve dayı buldu. Evet. Johnny Sins amca. Adamsın adamsın. Arkadaşlar bir tane daha seçelim. Ne seçelim? Aktörü seçelim arkadaşlar. Karakterin Türk mü? Hayır. Sen Türk'e benzemiyorsun. Karakterin bir insan mı? Hayır. Gözü var mı? Evet. Karakterin bir hayvan mı? Hayır. Karakterin savaşır mı? Hayır. Karakterin bacakları var mı? Senin bacakların yok kardeş ya. Karakterin hiç büyü olmuş muydu? Evet. Karakterin Trabzon'da oynadı mı? Hayır. Karakterin bir çizgi filmde rol almakta mı? Bilmiyorum. Karakterin çizgi filmde mi ait? Bilmiyorum. Hintli mi? Evet. Karakterin gerçekten çok mu kısa? Ne, karakterin gerçekten çok mu kısa? Derken Karakterin 14 yaşında mı? Hayır. Karakterin teknolojiye ilgili mi? Evet. Karakterin var, evet. Karakterin elektrikli bir var mı? Hayır. Karakterin bir lamba içinde mi yaşıyor? Lamba demeyelim de şunun içinde yaşıyor. Evet diyelim. Karakterin filmini oynadı mı? Bilmiyorum. Karakterin hiç araba kazası geçirdi mi? Hayır. Karakterin evet. Kendi hayır. Karakterin çizgi film karakteri mi? Evet. Dayı senin çükün yok ki, cinsiyeti bayan mı? Hayır. Karakterin ismi tek heceli mi? Hayır. Karakter aha. Ve buldu. Kendini buldu. Kendini buldu. Adamsın lan. Arkadaşlar bir videomuzdan sonuna geldik. Beğenirseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.